Reptilianlar, gerçek mi M I T mi? Dünya, gizemli bir sır tarafından kontrol ediliyor olabilir, reptilianlar. David Icke'ın teorisine göre, bu sürüngenimsi varlıklar şekil değiştirme yetenekleriyle aramızda yaşıyor ve insan kılığına giriyor. Kimler mi? Dünyayı yöneten elitler, politikacılar, kraliyet aileleri ve küresel güç sahipleri. Amaçları ne? Korku ve kaos yaratmak, insanlığı manipüle ederek enerjimizi sömürmek. Kökenleri eski Sümer mitolojisindeki Anunnakilere dayanıyor. Binlerce yıl önce dünyaya geldikleri ve genetik müdahalelerle insan ırkını köleleştirdikleri iddia ediliyor. Peki, bu bir paranoya mı yoksa tarihin en büyük gizemi mi? Kanıtları sorgulamak bizim elimizde. Ama bir düşünün. Gerçekten özgür müyüz, yoksa perde arkasında gizli bir güç bizi mi yönetiyor?